Antalya'nın ardından elbette bu mevsimde en çok tercih edilen yerlerin başında Kapadokya geliyor. Kapadokya bölgesinde dokuz günlük bayram tatili boyunca neredeyse yüzde yüze yaklaştı otellerin doluluk oranları. Ahmet Çelik bekliyor bizi orada, konuğuyla konuşacak.
Evet, Kapadokya'da şu an itibariyle neredeyse iğne, iğne atsanız yere düşmeyecek durum var. yüzde doksan sekizlik bir doluluk oranı var. Yayın konuğum var. Nevşehir Rehberler Odası Başkanı Özay Onur efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ee, nasıl şu anda turizm?
Evet, öncelikle güzel ve vahşi atlar diyarı Kapadokya'ya hoş geldiniz. Burası dünyada turizm destinasyonu olarak alternatifi az olan bir bölge. İşte bu bölgede bizler diyoruz ki üç şekilde gezilir. Bir, yerin altına inersiniz, başka bir dünya, yerin yüzeyini görürsünüz ve gökyüzüne balonla çıktığınız zaman sizi yine başka bir dünya karşılar.
Evet.
Tarihi, doğası, kültürüyle beraber bölgemiz alternatif bir turizm destinasyonu dedik.
Evet.
Şimdi yine bu bölgede gezi sırasında tarihimizi, coğrafyamızı anlatacak rehberlerimiz var ve bu rehberlerimiz bize bakmakla görmek arasındaki farkı gösterir.
Rehber önemli değil mi buralarda?
Kesinlikle, kesinlikle önemli. Yani rehbersiz Kapadokya'yı gezmek sadece boş boş taşa kayaya bakmaktır. Ama rehberle gezdiğiniz zaman onların jeolojik oluşumu, buralarda kimler yaşamış hepsini rehber anlatır. Rehbersiz tur olmaz diyoruz.
Peki dokuz günlük bayram tatili var. Şu anda doluluk oranı nedir?
Evet.
Ee, vatandaşlar e, nasıl akın ediyor buraya?
Evet, şu an Kapadokya bölgemizde kırk beş bine yakın bir yatak kapasitemiz var. Bunların yüzde doksan sekizinin dolu olduğunu hesap edersek yaklaşık otuz sekiz bin kişi ağırlayacağız. Aynı zamanda günübirlik gelen misafirlerimiz de var. Çevre illerden Kapadokya'ya yüksek şekilde teveccüh gösteriyorlar. Sizin de dediğiniz gibi iğne atsak yere düşmüyor.
Şimdi şöyle kameramız geçerse hemen şöyle biz de üzerine konuşalım.
Evet.
Bulunduğumuz yer neresi efendim?
Şu an bulunduğumuz yerin adı Paşa Bağları. Paşa Bağları Kapadokya'daki peri bacaları oluşumlarının en güzel örnekleri. Bakın karşıda.
Evet. Kameramanımız da gösterirse şöyle peri bacalarını.
Şimdi bu peri bacalarının bir özelliği var. Çoğunun şapkası üç tane. İşte şapkası üç tane olduğundan mütevellit Aziz Simon adına Hristiyanlar tarafından bir şapel yapılmış içerisine ve Kapadokya'nın üzümü raihalı olur ve lezzetli olur. Neden? Çünkü burada bozkır iklimi var. Gece gündüz ısı farklılıkları fazla olduğu için üzümün, üzümümüz ve meyvelerimiz şekerli olur.
Evet.
Malatya'nın kayısısı göze, Kapadokya'nın kayısısı damağa hitap eder.
Evet.
Evet.
Şu anda da çok güzel bir alandayız.
Kayısı ağaçları aynen öyle.
Ee, yüzlerce kişi geliyor yavaş yavaş.
Aynen öyle.
Geziyorlar.
Hatta bir efsaneden de bahsedelim dilerseniz.
Evet.
Eski çağlarda insanlar ve periler beraber yaşıyorlar. Beraber yaşarlarken aralarında bir anlaşma var. Anlaşmanın şartlarına göre evlenmek yasak. Evlenirse büyü bozulacak.
Maalesef evleniyorlar ve büyü bozuluyor. Büyü bozulunca perileri aramak için bu bölgeye geliyorlar. Bir bakıyorlar, içlerinden bir tanesi diyor ki aa bunlar bacaya benziyor. Diğeri diyor ki hayır, bunlar baca değil, bunlar peri bacası. Periler bunlar içerisinde saklanmış diyorlar. İşte peri bacasının nereden geldiği bu efsanede gizli.
Peki efendim, buraya geldik.
Evet.
Sadece peri bacalarını mı görüyoruz? Burada e, motorlarla geziyorlar, atlarla geziyorlar.
Kesinlikle. Bakın ee, Kapadokya dediğimiz alan öyle bir alan ki birçok aktivite içerisinde barındırıyor. Mesela A T V turları yapabilirsiniz. Siz diyorsunuz ki ben motordan hoşlanmıyorum, canlı böyle bir tur yapmak istiyorum. Yürüyüş turları, at turları, jip safariler ve tabii olmazsa olmazımız ne? Sıcak hava balonu.
Herkesi bekliyoruz.
Kesinlikle. Buyurun gelin.
Efendim, Türkiye'nin e, bu konuda en donanımlı rehberinden bilgileri aldık.
Bekliyoruz.
Hem de Rehberler Odası Başkanı anlattığı yüzde doksan sekizlik doğru, doluluk oranı var ve mutlaka ve mutlaka burada gezecekseniz bir rehber eşliğinde burayı gezin e, bilgisini de verdi. Kapadokya'da şu anda e, iğne atsanız yere düşmeyecek şekilde vatandaşlar bu bölgeyi gezmeye devam ediyor diyelim ve sözü buradan size bırakalım.